Herkese selam dostlar, ben Growe. Arkadaşlar bugün sizlere yeni sistemi
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the
diyeceksiniz ki neden bu kadar büyük bir kasayı tercih ettin? Ben arkadaşlar şu an sistemi komple Asus dizmeye başladım. Kasadan bahsetmek gerekirse kasanın şu anki ağırlığı 45-50 kilo. Ve ayrıca kasada arkadaşlar şu an 3, 4, 5, 6, 7 tane fan var. Ekstradan 4-5 tane daha fan ekstradan olabiliyor. Biliyorsunuz yani kasayı dizayn edebiliyorsunuz, modifiye edebiliyorsunuz. Yani bir araba aldığınız zaman modifiye edebiliyorsunuz ya. Bu kasayı da o şekilde modifiye edebiliyorsunuz. O artısı güzel ve çelikten yapılmış bir kasa arkadaşlar. Onu da aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada dostlar ben son bir senedir araştırma içerisindeyim. Hangi kasayı almam lazım, hangi AMD'ye mi geçmem lazım diye araştırma içerisindeyim. Bayağı bir donanımı ve bilgiye sahibim. Eğer kasa ve sistem toplamak isteyenler varsa, hani kafasında soru işareti varsa yorumlara yazsınlar abi. Ben fikir alışverişi yapabiliriz. Yorumlarda ben size yardımcı olurum. Onun haricinde arkadaşlar 32 GB RAM, 2 TB SSD, Asus ROG Ryujin sıvı soğutma aldım arkadaşlar. LED'li, birazdan onu zaten gösteririm size. Görürsünüz net bir şekilde. Ekran kartı şu an sadece biraz sıkıntı. 4070 kullanıyorum MSI ama değiştireceğim. 5000 serisi ekran kartları çıkacak 10-15 gün sonra. Bu sisteme 5090 yakışır diye düşünüyorum. O yüzden 5090 almayı düşünüyorum arkadaşlar. Anakarttan bahsetmek gerekirse de anakartımız arkadaşlar Asus ROG Strix X870F anakart. Bence gayet makul bir anakart. Güzel bir anakart arkadaşlar. Power Supply'e gelecek olacaksak da Asus Thor arkadaşlar 1000 volt kafi, 4070 ekran kartını kullanır ve en önemli noktaya geldik, işlemci. Neden mi? Çünkü ben artık Intel kullanmıyorum. Bıraktım. Yani Intel'in bayağı bir son zamanlarda bir çöküşünü görüyor gibiyiz. 14900KS'deki sorunlar, kronik sorunları saymıyorum bile. Yani en son 14900KS ile AMD Ryzen 7 9800X3D arasında kalmıştım. Şu anki işlemcim AMD arkadaşlar. 9800X 3D. Gayet güzel oyunlarda FPS alıyorum. Birazdan zaten izleyeceksiniz arkadaşlar. Valorant'ta, Polygon'da 1000 FPS, 1100 FPS, onun haricinde oyun içerisinde 700, 650, 800 FPS'e kadar çıkıyor. Zula'da da zaten 500 maksimum FPS alabiliyorsunuz. Zula'da da 400 ile 500 arası FPS rahatlıkla alabiliyorum. Kasayı böyle toparladıktan sonra dostlar bir noktaya daha değineceğim. Monitörümü de değiştirdim. Yani uzun zamandır Türkiye'de bu arada ilk 240 Hz monitörü ben kullandım. 144 Hz'i de ben kullandım. Yani belki bilmeyenler vardır. Çünkü ilk bana sponsor olmuşlardı. İlk ben almıştım zamanında. Ve turnuvalara o şekilde katılıyordum. Ama artık 240 Hz'in zamanında tamam evet iyiydi ama şu an o performans alamıyorum. O yüzden monitörümü de Asus aldım. Asus 380 Hz 0.3 MS oyuncu monitörünü aldım dostlar. Çok güzel bir monitör. Onu da açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi Valorant'a gireceğim. Ufak. Sonra Zula'ya gireceğim. Ufak. Sonra bir FPS testi bizi bekliyor. Hep beraber görelim. Let's go.
Evet, şimdi gelelim kasanın içine arkadaşlar. Kasayı açalım. Şimdi dostlar, Asus ROG Ryujin'in en büyük özelliklerinden bir tanesi OLED ekran olması. Şu an gördüğünüz gibi ekrana farklı farklı fotoğraflar, anime karakterleri, istediğiniz her şeyi koyabiliyorsunuz dostlar. Şöyle söyleyeyim ben size, dediğim gibi ekran kartını değiştireceğiz ama bu arada şu bölüme de 3 tane fan daha ekleyebiliyoruz. Yani şu an Republic of Gamers yazan bölüme değiştirebiliyorum. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Burası açıp kapanıyor burada. Mıknatısı dostlar bak. Açıp rahat bir şekilde kapatabiliyoruz. Aşırı rahat, güzel bir kasa aldığımı düşünüyorum. Buradan da RGB'sini değiştirebiliyoruz. Kırmızı yapalım. Buradan mavi, beyaz, pembe, artık hangisini yapmak istiyorsunuz dostlar, onu yapabilirsiniz. Şimdi hep beraber FPS testine geçelim bakalım.
Astray, hard to say goodbye to who I am today. Everything is fine, take me to my grave. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine, take me to my grave. Bury me alive, keeping me astray. Hard to say goodbye to who I am today. Haunted by my mind, victim or the prey. Everything is fine, take me to my grave.
Arkadaşlar kasayı Instagram'a paylaştıktan sonra Poligon'da abi FPS testi yapar mısın diye mesaj gelmişti bayağı.
Bury me alive, keeping me astray.
Bir bakalım abi, Valorant'ta Polygon'da şu an kaç FPS alıyorum? An itibariyle 1120 30 arası. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Silah elinize aldığınız zaman ve botları çağırdığınız zaman bu FPS düşüyor arkadaşlar. Yani siz istemişsiniz ama ben sizi kırmamak için şu an çekiyorum. Bakın şu an an itibariyle bir de ateş edeyim ben, şöyle de görün. Ateş ettiğimizde şöyle boş yere ateş edeyim. 617-620 arası FPS alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay canlarım.